Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bakın, bir kere karşımıza bölme işlemi varsa iki şeyi unutmayacaksınız. 1. Bölünen ifade. Bölenle bölümün çarpımı artı kalan. 2. Kesinlikle kalan bölenden küçük olmak zorunda. Bu ikisi zaten bölme işleminin her şeyi. Bu ikisini sakın unutmayın. Bir de ben yukarıda dikkatli olun. A eksi B'nin de 24 olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O zaman sen burada A gördüğün yere 5B artı 4 yazamaz mısın? Çok rahat yazarsın. Eğer ki yerine koyarsam 5B artı 4'ten B çıktı. Bu da kime eşit geldi? 24'e. 5B'den 1B çıktı. 4B kaldı. 4'ü karşı tarafa attım. Artı 20 geldi. Bu durumda B değeri kaç geldi? 5. Eğer ki B değeri 5 ise alsam şurada yerine yazsam karşı tarafa aktarsak A değeri kaç gelmiş olacak? 29. A 29, B 5, x'ini toplarsam da sorunun doğru cevabı Ceyhan, yani 34 gelmiş olacak. İkinci soru. Unutmuyorsunuz, bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı artı kalan şeklinde yazılır ve kesinlikle kalan bölenden küçük olmak zorunda. Arkadaşlar bir kere siz x'in en büyük değerini istiyorsanız eşitliğin sağ tarafında büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bunun için vereceğim b değerinde büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Dolayısıyla bu ifadeyi sağlayan, bu eşitsizliği sağlayan en büyük b sayısı kaç? Tabii ki de 4. O zaman ben burada b gördüğüm yere 4 yazarsam x sayısı 25'in 4'ün çarpımı 100 geldi. Sağdan da 4'ün karesi 16 yaptı. Toplarsam da 116. Yani Adana gelmiş oldu. Üçüncü soru. Bölünen ifade kesinlikle bölende bölümün çarpımı artı kalan şeklinde yazılır. Benden neyi istiyor? A'nın en küçük değerini istiyor. Yani sol tarafın en küçük olması için sağ tarafın en küçük olması gerekmiyor mu? Sen biliyorsun ki kalan kesinlikle bölenden küçük olmak zorunda. Dolayısıyla benim b artı 1 yerine yazmam gereken en küçük doğal sayı kaç? 3. Eğer ki ben buraya en küçük 3'ü yazarsam 3 çarpı 3 9, 2 daha 11 yaptı. A artı 1 de 11 yaparsa A değeri de 10, yani sorunun cevabı da Adana gelmiş olur. Dördüncü soru. Bir sayının 3 ile tam bölünmesi için ne olması gerekiyordu? Rakamları toplamı 3'ün tam katı yapması lazım. Rakamları topla. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. 8'e ne yaptım? 2m'yi ekledim. 8'e en az kaç eklersek 3'ün tam katı yapar? 1. Peki bundan sonra başka hangi sayılar gelecek? 3 ile tam bölündüğü için üzerine sürekli 3'leri ekle. 3 ekledim 4. 3 ekledim 7. 3 ekledim 10. Peki bu böyle neye kadar devam edecek? Arkadaşlar M en fazla kaç gelebilir? 9'dan burası 18 yapar. O zaman 18'i geçmeyecek şekilde devam edeceğim. 3 eklersem 13 yaptı. 3 eklersem 16 yaptı. 3 eklersem 19 yaptı. Bunu alamam. Şimdi dikkat et. 2m sayısı bir çift sayı olduğu için kesinlikle tekleri alamam. Tekleri bir kere atıyorum. Bu durumda 2m 4 ise buna karşılık gelen m değeri 2 çıktı. 2m 10 ise m değeri 5 geldi. 2m 16 ise m değeri 8 çıktı. Benden ne istiyor? M'nin alabileceği değerler toplamını soruyor. Eğer ki bunları toplarsam da sorunun doğru cevabı Denizli gelmiş olur. Kaçıncı soruya geldik? 5. soruya geldik. Evet. 5 basamaklı bu sayısı 6 ile tam bölünüyormuş. Bir sayının 6 ile tam bölünmesi için kimlere tam bölünmesi gerekiyordu? 3 ve 2'ye. Unutmayın, eğer ki karşınızda 2 tane bölünme kuralı varsa her zaman birler basamağını ilgilendiren kuralla başlayın. Yani 2 ile başlıyorum. Bu sayının 2'ye tam bölünmesi için birler basamağının çift olması gerekmiyor mu? Yani bu sayı 12A 8 0 olabilir. Başka 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, bir de 8 olabilir. Ama en çok gelmesi için otomatikman ben burada kimi seçeceğim? Tabii ki de 8'i seçeceğim. Yani bu sayı 12A 8 8 geldi. Şimdi 2 ile işim bitti. Geliyorum 3'e. 3 ile tam bölünmesi için de rakamları toplamının 3'ün tam katı yapması gerekmiyor mu? Rakamları toplarsam 8, 8 daha 16 yaptı. 2 daha 18, 1 daha 19. 19'a en az kaç eklersem 3'ün tam katı yapar? 2. 3 daha ekle 5, 3 daha ekle 8. Yani sen A sayısını 8 buldun. En büyük B sayısı da 8 geldiğine göre bunları toplarsam da sorunun doğru cevabı 16 gelmiş oldu. Niye hocam sürekli üstüne 3 ekliyorsun? Çünkü 3 ile tam bölmeyi kontrol ediyorum. Eğer ki 3 ile bölümden kalanı buluyorsan bir sayıyı bulduktan sonra üzerine sürekli 3 eklemen yeterli. Diğerlerini denemene gerek yok, tamam mı? Geliyorum 6'ya. Bu sayı 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veriyormuş. Arkadaşlar 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veriyorsa sayının birler basamağı ne olması gerekiyor? Ya 2 olması lazım ya da kaç olması gerekiyor? 7 olması gerekiyor. Neden? Çünkü 5 ile bölünme kuralı birler basamağını ilgilendirir. Buna göre 5 işim bitti. Geldim 3'e. 3 ile bölümden kalan kaçmış? 1. Bu durumda rakamları toplamına bakmam gerekmiyor mu? Çünkü 3 ile bölünme kuralı demek rakamları toplamı bak demek. 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10 geldi. 10'a en az kaç eklersem 3 ile bölümünden kalan 1 olur. 3. 3 ile bölümden kalana baktığım için sayının üzerine sürekli 3 ekle. 3 eklersem kaç gelecek? 6 gelecek. 9 gelecek. Bir de sakın 0'ı almayı unutmayın. Çünkü onun da 3 ile bölümden kalan kaçtır?
1'dir. Geliyorum yan tarafa. 7 4 daha 11, 3 daha 14, 1 daha 15. 15'e en az kaç eklersem 3 ile bölümden kalan 1 olur? Tabii ki de 1. 3 ekle 4, 3 ekle 7 gelmiş oldu. Totalde bu durumda M'nin alabileceği kaç farklı değer geldi? 7 farklı değer gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. 7. soru. 5 ile bölümden kalan 3 ise sayının birler basamağı ne olması gerekiyor? 3 veya 8 olması gerekiyor. Bu durumda iki tane sayı karşıma çıktı. 351 A7 3 veya 351 A7 8. Ayrıca dikkatli olun. Benim buradaki ikinci ifademle 9 ile tam bölmesi lazım. Bir sayının 9 ile tam bölmesi için rakamları toplamının 9'un tam katı yapması gerekmiyor mu? Gerekiyor. 3 7 daha 10 yaptı. 1 daha 11, 5 daha 16, 3 daha 19. 19'a en az kaç eklersem 9 ile tam bölünür? 8. Peki başka bir rakam var mı? Hayır, yok. Geldim sağ tarafa. 8 7 daha 15, 1 daha 16, 5 daha 21, 3 daha 24. 24'e en az kaç eklersem 9 ile tam bölünür? 3. Bu durumda 8 soldan geldi, 3 sağdan geldi. Toplamları kaç yaptı? 11, yani Bursa gelmiş oldu. 8. soru. Bu sayı eğer ki 4 ile tam bölünüyorsa 4 ile bölüneme kuralı neydi? Sayının son iki basamağının 4'ün tam katı olması lazım. Yani bizim sayılarımız ya 4x 32 olacak ya da 4x 36 olacak bu cepte. Aynı zamanda 9 ile bölümden kalan kaçmış? 5'miş. Bir sayının 9 ile bölümden kalanı ben nasıl bulacağım? Rakamları toplamına bakmam gerekiyor. Rakamları topla. 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 9 artı x geldi. 9'a en az kaç eklersem 9 ile bölümden kalan 5 olur. Tabii ki de 5. Peki başka bir şey olur mu? Bak 9 eklersen 14 gelecek. Başka bir rakam gelmez. 6, 3 daha 9, 4 daha 13. 13'e x'e eklediğim zaman ne olması gerekiyormuş? 9 ile bölümden kalanın 5 olması lazımmış. Yani soru şu. 13'e en az kaç eklersen 9 ile bölümden kalan 5 olur. Tabii ki de 0. Peki pardon affedersiniz 1. Peki bunun dışında başka bir sayı var mı? Üzerine 9 eklersem bu durumda otomatikman rakamlar çıkacak. 2 basamak sayı gelecek. Yani x'in burada alabileceği başka bir değer olamaz. Soldan 5 geldi. Sağdan 1 geldi. Bu durumda otomatikman x'in alabileceği değerler toplamı da Edirne'den 6 gelmiş oldu.
9. soru. 5 basamak sayısı 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veren bir tek sayıymış. 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veriyorsa birler basamağının ne olması gerekiyor? Ya 2 ya da 7. Ama sen 2'yi alamazsın çünkü bu sayının bir tek sayı olması gerekiyor. Yani bizim buradaki sayımız 5A 4, 2, 7 geldi. Bir de bu sayı 9 ile tam bölünüyorsa rakamları toplamının 9'un tam katı yapması gerekmiyor mu? Gerekiyor. 7, 2 daha 9, 4 daha 13, 5 daha 18. 18'e en az kaç eklersem 9 ile tam bölünür. Ya 0 ya da 9. Bizden ne istiyor? A artı B ne olabilir diye soruyor. Buradaki A değerleri bir 0 bir de 9 çıktığı için ben B değerinde 7 olduğunu biliyorum. O zaman cevap ya 7 gelecek ya da 16 gelecek. Şıklarda 16 olduğu için sorunun doğru cevabı da Edirne gelmiş oldu. Evet, geliyorum 10. soruya. Rakamları farklı 5 basamaklı bir tane sayı verilmiş. Dikkatli olun, sayının 5 ile bölümden kalan 4'müş. Arkadaşlar sayının 5 ile bölümden kalan 4 olması için birler basamağının 4 veya 9 olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama dikkat edin, siz burada 4 alamazsınız. Bir kere rakamlar farklı diyor. O yüzden elimize bir tane sayı geldi. O da A4 B B5 9 gelmiş oldu. Ayrıca 9 ile bölümden kalan kaçmış? 7'ymiş. Ben 9 ile bölümden kalanı nasıl bulacağım? Rakamları toplamının ifadesine bakacağım. 9, 5 daha buradan 14, 4 daha buradan 18 yaptı. 18'e en az kaç eklersem 9 ile bölünce 7 kalanı verir. En az 7. Peki bunun üzerine diğer sayıları nasıl bulacağım? 9 ekle 16 gelecek. 9 da eklersen 25 olur ki bu olamaz. Çünkü rakamların toplamı 25 olamaz. Maksimum 18 olur 9 9'dan. Peki A artı B'yi 7 yapan bu rakamlardan farklı iki rakam bulabilir misin? Eğer ki bulamazsan bunu da alamazsın. Çünkü rakamlar farklı gelmek zorunda. Hangi iki rakamın toplamları 7 yapar? Bak 6'ya 1. Yani sen bunlar dışında iki tane rakam buldun mu? Buldun. O zaman bu olur. Peki A artı B'nin 16 olması sağlayan iki rakam kim? 9'a 7. Bunu alamazsın. Niye? Çünkü 9 burada kullanılmış. 8'e 8 alamazsın. Rakamları farklı. Başka 7'ye 9 zaten aynısı alamazsın. Başka? Başka rakam kalmadı ki. Dolayısıyla sen A artı B'yi 16 da alamazsın. Yani A artı B'yi 7 yapan sadece bir değer çıkacak. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı da Bursa gelmiş olacak. Yani A artı B'nin sadece bir tane değeri gelmiş olacak. Tamam mı? Evet, geçiyorum 11. soruya.
11 ile bölümden kalanı bulmak için ne yapacağız? Sağ baştan itibaren 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi vereceğim. Ne yapacağım daha sonra? Artıları kendi içinde topla, eksileri kendi içinde topla ve artılardan eksileri çıkar. Artılar kimler? Dikkat edin, artılar bir 7 geldi, bir A geldi, bir 4 geldi. Peki eksiler kimler? 3 geldi, 9 geldi, 1 de 1 geldi. Artılardan eksileri çıkardığım zaman çıkan sonucun ne olması gerekiyormuş? 11 ile bölümden kalanın 3 olması lazımmış. Arkadaşlar sayının 11 ile bölümden kalanın 3 olması için kalanın ne olması gerekiyor? Kalan mesela 3 olsa 3'ün 11 ile bölümden kalan 3 değil mi? O zaman burası 11 olabilir, 3 olabilir. Ama dikkat edin 14 gibi sayı da olabilir. Yani şuradan çıkan sayıya bağlı her şey. Şunları bir toplayalım. Sol taraftan A artı 11 geldi. Sağ taraftan 9, 3 daha 12, 1 daha 13 çıktı. Ben bunları çıkarttığım takdirde sol taraf A eksi 2 gelmedi mi? Geldi. Peki A eksi 2 sayısı 3'e mi 14'e mi veya daha büyük bir sayıya eşit olduğu zaman mı bir rakam gelir? Tabii ki de 3'e eşit olduğu zaman. Bu durumda A'nın alabileceği rakam da 5 gelmiş olur. Yani sorunun doğru cevabı da 5 gelmiş olur. Dikkat edin, diğerlerini eşlediğiniz zaman A sayısı rakam gelmiyor. Bunları alamazsınız. 12. soru. Bir sayının 15'e tam bölünmesi için kimlere bölünmesi gerekiyor? 3'e ve 5'e. Kimle başlayacağım? İlk önce birler basamağını ilgilendiren sayıyla, yani 5 ile başlayacağım. Bir sayının 5'e tam bölünmesi için birler basamağının ne olması lazım? Ya kesinlikle 0 ya da kesinlikle ne olması gerekiyor? %100 5 olması gerekiyor. 5 işim bitti. Geldim 3'e. 3'e tam bölünmesi için ne olması gerekiyor? Rakamları toplamanın 3 veya 3'ün tam katı olması lazım. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 9 artı A geldi. 9'a en az kaç eklersem 3 ile tam bölünür. 0. Diğerlerine gelecek. 3 ekle 3, 6 ve 9. Yan tarafa geldim. 5, 4 daha 9, 3 daha 12, 2 daha 14. 14'e en az kaç eklersem 3'ün tam katı yapar. 1, 3 ekle 4, 3 ekle 7. Buradan 3 farklı değer geldi. Buradan 4 farklı değer geldi. Totalde de x'ini toplarsak 7 farklı değer gelmiş oldu. 13. soru. Diyor ki bana bir ABA doğal sayısının iki basamaklı bir sayı ile bölümünden elde edilen bölüm 13, kalan da 19'muş. Arkadaşlar bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı artı kalan şeklinde yazılmayacak mı? Yazılacak. Çözümleyin bunları. Sen burasının 3 basamaklı, bunun da 2 basamaklı olduğunu biliyorsun. Çözümle bunu. 100A buradan geldi. 1A buradan geldi. 101A yaptı. Artı 10B de ortadan geldi mi? Geldi. Gel yan tarafa.
Dikkat et. 10A buradan geldi. 10A buradan geldi. Soldan bir 10A geldi. Yandan bir tane 1 geldi. Çarpı 13 artı 19 da buradan gelmiş oldu. 13 içeri dağıt. 130A artı 13 artı 19 buradan geldi. Soldan da 101A artı 10B geldi. Bundan sonra ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. A'ları ilk önce bir tarafa atalım. Şöyle yapalım. 101A'yı aldım. Sağ tarafa attım. Atarsam 10B eşittir 130A'dan 101A çıktı. Geriye kaç A kaldı? 29A kaldı. Artı bunları toplarsam kaç geldi? 32 gelmedi mi? O zaman sorumuz şu. Ben 32'ye 29'un hangi katını eklersem çıkan sonuç 10'un bir tam katı çıkar. Arkadaşlar dikkat edin. Şu 2'nin 10'a tamamlanması için mutlaka 8'e toplanması lazım. O yüzden ben A'yı gidiyorum en az 2 alıyorum. A'yı 2 alırsam soldan 10B geldi. Sağdan da kim geldi? 58 artı 32'den 90 gelmiş oldu. 10B 90 ise B'de kaç geldi? 9. B9 A2 toplamları da 11 yaptı. Sorunun cevabı da Denizli gelmiş oldu. 14. soru. Bu sayı 6'ya bölünüyorsa kimlere bölünmesi lazım? 3'e ve 2'ye. 10'a tam bölünüyorsa birler basamağına kaç olması lazım? 0. Yani sayımız 3, 4A, 5, B, 0 geldi. Tamam, bu cepte. Bir kere zaten sen şuraya 0 veriyorsan o zaman sayının 2 ile bölümüne kalan da halloldu. Geliyorum 3'e. 3 ile tam bölünmesi için sayıların rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekmiyor mu? 4, 3 daha 7, 5 daha kaç yaptı? 12 yaptı. Ben 12'nin üzerine en az kaç eklersem 3'ün tam katı yapar. 0 olur. Başka? 3 ekle 3 olur. Başka? 6 olur, 9 olur, 12 olur. Böyle devam eder. Fakat dikkatli olun arkadaşlar. Şurada bana bir kural vermiş. 7 A'dan büyükmüş, A da B'den büyükmüş. Yani sen bu sayıları maksimum 6'ya 5'ten toplamlarını en fazla 11 alabilirsin. O zaman bunları alamazsın. Bu durumda eğer ki A artı B 0 olsa X'in 0 gelmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani bu ifade alınamaz. Şimdi gidip de A artı B'yi ben 3 seçsem bu durumda A'nın 2, B'nin 1 olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Peki başka ne olabilir? A 3, B 0 da olamaz mı? Olabilir. Yani bu ifade olur. Bunu bir kere söyledik. Peki A artı B 6 olabilir mi? Evet olur. Buna gitsem 4 versem, buna versem 2 olmaz mı? Olur. Peki A artı B'miz 9 olabilir mi? Evet olur. Buna 5 versem, 4 versem 9 sağlar. Onlar da bu ifade sağlar. Dolayısıyla A artı B'nin alabileceği 3 farklı değer gelmiş olur.
15. soru. 11 ile tam bölünüyormuş. 11 ile bölünme kuralı ne arkadaşlar? Sağ taraftan itibaren bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, bir artı bir eksi ver. Artıları kendi içinde topla. B artı 3 bir daha kaç geldi? 4 geldi. Eksileri kendi içinde topla. 5 2 daha 7. 7 artı A gelmiş oldu. Ve artılardan eksileri çıkar. Çıkan sonuç mutlaka ne olmak zorunda? 11'in katı olmak zorunda. Eksi içeri dağıt. B artı 4 eksi 7 eksi A geldi. Buradan da B eksi A eksi 3 gelmiş oldu mu? Oldu. Şimdi sorumuz şu. Çıkan sonuç 11'in tam katı olacaksa kimlere eşit olabilir? Arkadaşlar hatırlayın, 0 her sayının tam katıydı. O zaman bir kere bu 0 eşit olabilir. Başka kime eşit olabilir? 11'e. Başka eksi 11'e. Ha tabi eşit olabilir mi göreceğiz. Ama sonuçta 11'in tam katı olduğu için gelebilir. Ve böyle gider bu. İşte 22, 33 ya da ne bileyim eksi 22, eksi 30 şeklinde ilerler. Öncelikle b eksi a eksi 3 0 eşit olsa. O zaman b eksi a'nın kaç olması gerekiyor? 3. Peki b eksi a 11'e eşit olabilir mi? B eksi a'nın şimdi b eksi a eksi 3 sayısı eğer ki 11 eşit olsa bu durumda b ile a'nın farkı kaç gelmesi lazım? 14 gelmesi lazım. Farkları 14 olan iki rakam var mı arkadaşlar? Yok ki. Bak burası 11'e eşit olamıyorsa zaten bundan büyüklere hiçbir şekilde eşit olamaz. Peki küçüklere eşit olabilir mi? Yani b eksi a eksi 3 sayısı eksi 11 olabilir mi? At karşı tarafa. Yani kısaca b eksi a sayısı eksi 8 yapabilir mi? Yapabilir mi? Yapar. Buna 1 veririm, 9 veririm, eksi 8 yapar. Peki eksi 22 yapabilir mi? B eksi a eksi 3'ün eksi 22 olması için b eksi a'nın kaç olması gerekiyor? Eksi 19 olması lazım. Farkları eksi 19 yapan iki rakam yok. Dolayısıyla bu ifade olamadığına göre bundan da küçük hiçbir değer olamaz. Yani b eksi a'nın buradan eksi 8, buradan 3 alabileceği iki tane değer geldi. Bunları toplarsak da sorunun cevabı Bursa çıkmış olur. Evet, geliyorum testin son sorusuna. Rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı 3 basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam diğer basamaklarındaki rakamları tam bölüyorsa bu sayıya orta katlı sayı denir. 428'de olduğu gibi 2 hem 4'ü bölüyor hem 8'i bölüyor. Buna göre en büyük orta katlı en küçük orta katlının farkı kaçtır diye soruyor. 3 basamaklı gelmesi için en büyük değer için ne yapıyorum? Yüzler basamağını 9 aldım. Bunu tam bölmesi için onlar basamağını 3 aldım. Sağ tarafta en büyük 6'yı koydum. Birbirinden farklı diyor, dikkatli olun. Geliyorum en küçüğe. En küçük için dikkatli olun arkadaşlar. Buraya 1 alamazsınız bak.
Çünkü sen yüzler basamağını 1 alırsan onlar basamağının yüzleri bölmesi gerekiyor. Biri hangi tam sayı böler ki bir dışında? Bölemez. O yüzden sen yüzleri dikkat et 1 alamazsın. Ne yapıyorum bu durumda? Yüzleri 2 aldım. Onları 1 aldım ki. Çünkü sen 1'i her sayıyla bölebilirsin. Küçük olsun diye sağ tarafta gidiyorum. Kaç alıyorum? Sıfırdan farklı dediği için 3 alıyorum. Dolayısıyla eğer ki iki tane sayıyı birbirinden çıkartırsak birler basamağı 1 geldi. Onlar basamağı 2 yaptı. Yüzler basamağı 7'den sayımız ne yapmış oldu? 723 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Adana geldi. Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.